Şu bahtıma esen rüzgarlar var ya, ben şarttan beklerken o kalpten eser. Bu yaklaşan kara bulutlar var ya, ben yağmur beklerken o dolu döker. Bu yaklaşan kara bulutlar var ya, ben yağmur beklerken o dolu döker. Adını Serap imiş benden sandım. Seni sevdiğime ben pişman oldum. Gülmeyi unuttum, gözyaşım döküldüm. Bu divane gönül şansına küser. Gülmeyi unuttum, gözyaşım döküldüm. Bu divane gönül şansına küser. Aşık Maraşiyim, takatım düşer. Yaptığım hesaplar yolundan şaşar. Hatasız kul olmaz, insanız beşer. Bir ecel rüzgarı kapar da gider. Hatasız kul olmaz, insanız beşer. Bir ecel rüzgarı alır da gider.
Şu bahtıma esen rüzgarlar var ya, ben şarktan beklerken o garptan eser. Bu yaklaşan kara bulutlar var ya, ben yağmur beklerken o dolu döker. Adın serap imiş, ben deniz sandım. Seni sevdiğime bin pişman oldum. Gülmeyi unuttum, gözyaşı döktüm. Deli gönül benim şansıma küser. Aşık Maraşiyim, takadım düşer. Yaptığım hesaplar yolundan şaşar. Hatasız kul olmaz, insanız beşer. Bir ecel rüzgarı kapar da gider. Bir